Ee, Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi e, bir resmi Photoshop'ta boyutlandırmayı göreceğiz. E, çok basit aslında. Şöyle yapalım. Bir tane resmi alalım. Şu şekilde. Bu resmi buraya kopyalıyoruz. Burada yanlışlıkla bizim herhalde katmanlar açık kalmış. Ekstralar. Şunu bir kapatalım. Görünümde. Tamam, böyle. E, normalde sizinkinde böyle çıkmaz ama benim bir önceki çalışmada böyle bir şey kaldığı için böyle bir şey çıkmış. Photoshop'ta resimler buraya atıldığı zaman bunların işimiz yok, o yüzden kapattık şöyle. Evet, şöyle pencereleri kapattık. Şimdi bu resmi boyutlandıracağız. Düzenleden e, veyahut da şöyle yapayım. En kısa yol yöntemiyle göstereyim. Siz bunu kaydederken dışa aktar, web için kaydet dediğiniz zaman şurada boyutu çıkıyor zaten. Mesela bin dokuz yüz yirmiye bin iki yüzmüş. Mesela bunu işte az önce vermiş olduğum bin dokuz yüz yirmiye dokuz yüz boyutuna çekerim. Eğer siz dokuz yüz boyutuna çektiğiniz zaman otomatikman bu bir düşme geçirdi. Yani ufalttı ama bunu da bin dört yüz dört, bin dört yüz kırk yaptım. Neden böyle yaptım? Çünkü, e, az önceki seviyeye göre orantıladı resmi. Mesela bunu eğer iki yüz yaparsanız resmin üç yüz yirmiye, yani orantısını bu şekilde düşürüyor. Mesela görüyorsunuz böyle orantısı, yani şuranın orantısına göre ayarlıyor. Biz istedik ki bu orantıya uymasın. Mesela ben buraya istediğim gibi işte istediğim rakamı, değeri verebileyim. O zaman ne yapıyoruz? Şunu silip buraya işte ne bileyim, e, eğer bu bin beş yüzde kalsın veyahut da bu binde kalsın diyelim. E, altı yüz yirmi beş olmasın, burası üç yüz kalsın istiyorsak bunu nasıl yapacağız? Veya iki yüz kalsın istiyorsak burayı şöyle yapacağız. Şu zinciri, yani bağlantıyı buradan kaldıracağız. Kırdık, dedik ki buraya iki yüz yap. O zaman ne yapıyor? Fotoğrafımızı bizim biraz daha sıkıştırıyor. Anlatabiliyor muyum? Basık yapıyor yani. Bu şekilde kaydet dediğiniz zaman işte, e, çözünürlüğünü ayarlıyorsunuz. Yüksek dedik mesela, düşük, yüksek, en yüksek kalitede veya burada mesela seçebiliyorsunuz en yüksek diye. Bu şekilde kaydedebiliyorsunuz. Bunu yapabildiğiniz gibi resimde direkt şurada da görüntü üzerinde tuval boyutunu veya görüntü boyutunu siz kendiniz ayarlayabiliyorsunuz. Kaydederken yaptık az önce. Şimdi kaydederken yapmıyoruz mesela. Mesela bin pikselde burası. Burası metrede, yüzdede hepsi olabiliyor. İnç de olabiliyor. Siz piksel yapın. Mesela dedik ki bin iki yüze E, yedi yüz elli yaptı mesela, şeyini ayarladı otomatik olarak. Biz mesela bunu altı yüz istiyoruz. O zaman bunu ne yapacağız? Şu az önceki yaptığım işlemdeki gibi zinciri ortadan kaldırdığımız zaman altı yüz dediğimiz zaman otomatikman altı yüze alacak mesela. Bizim şey dediğimiz şey bin iki yüze altı yüz. Bu resim bu şekilde küçülttü. Şimdi bu resme logo nasıl ekliyoruz? Onu göstereyim. O da çok basit. Şöyle Photoshop'u biraz ufaltalım. Ufaltamadım. Şöyle çekelim. Yok, Photoshop büyük kalksın bir dakika. Şöyle iki defa tıkladık, büyük kalsın. Mesela logomuzu koyacağız. Mesela bizim logomuz bu. Logoyu alıyoruz. Resmin üzerine sürüklüyoruz. Evet. Şimdi e, resmin üzerine bu şekilde getirdi. Biz eğer büyütmek istersek, eğer shift'e basılı tutarsak, şu şekilde shift tuşuna basılı tutup şöyle çekersek, eğer böyle bu şekilde çekersek dağıtmadan büyütürüz. Yani boyutunu değiştirmemiş oluruz. Yani e, otomatik standart boyutu değişmez. Evet, biraz büyüttük şu şekilde shift'e bastık. Shift'e basma, basmadan yaparsak boyutu bozulabilir. Bozulur yani. Evet, şu şekilde yaptık. Enter'e bastık. Biraz netleşecektir. Netleşti. Şurada şöyle koyduk. Uygun bir yere logomuzu koyuyoruz. Şimdi eğer e, dediğimiz gibi işte kaydedeceksek dışa aktar, web için kaydet diyoruz. Kaydet dediğimiz zaman istediğimiz yere kaydediyor. Mesela biz bunu hemen bir kaydedelim. Nereye kaydedelim? E, masanın üzerine atalım. Böyle diyelim. Kaydet, bir isim verdik. Burada bakın bu resim geldi. Bu resim şu şekilde Ufuk Plastik logosuyla şey yaptı. E, şimdi biz ne yapacağız? Ha, biz bu logoyu eğer istiyorsak mesela logoyu silik yapabiliriz şu şekil. Bakın bu dolgu ayarından yapıyoruz bunu. Veya ufaklık tamamıyla kaybedebiliriz. Bu da sıkıntı olmaz. Şimdi ya da e, bunun altına, resmin altına e, efekt atabiliyoruz. Ama resmin altına efekt atmamız için bunu şu resim şey üzerine gelip sağ tıklayıp e, resmi katmanı rasterleştirmemiz gerekiyor. Rasterleştir diyoruz. İşte o zaman şu efekt bölümü bak az önce açılmıyordu. Kontrol Z diyelim, geri alalım. Kontrol Z'ye bastık. Evet, resim eski haline geldi. Bakın efekt bölümü açıldı mı? Bakın şöyle ortalayayım şöyle. Evet, açıkmış mı? Pardon. Çok pardon. Neyse. Evet. Ama e, üzerinde resmin işlem yapmak için biz gene de katmanı rasterleştiriyoruz. Çünkü öbür türlü işlem yapılmıyor üstünde. Evet.
Şimdi gölge diyelim. Resmin altına gölge açacağız. Şöyle yakın şeyi görmemiz açısından diyor. Şöyle bir gölge oluştu bakın. Şimdi bu, biz bu gölgenin boyutunu çıkaralım mesela altı yapalım mesela. Şurada gölgenin boyutu büyüdü veyahut da ne bileyim şöyle büyütebiliriz. Bakın alttaki resme baktığınız zaman gölge büyüyor, ufalıyor. Evet. Gölgeyi mesela yayılmasını burada kuvvetini ayarlayabiliyorsunuz. Mesela etrafa yayılıyor şöyle. Şu şekilde ya da kontür geçiyor mesela atıyorum. Yani dolgun oluyor. Bunlarla oynarsınız işte mesela dış kontür, içe gölge falandır, fistandır. Bunların hepsini yapabilirsiniz. Biz ne yapalım? Ben bunları kaldırayım. Kontürü, içe gölgeyi kaldırayım, içe yansımayı kaldırayım, renk kaplamayı kaldırayım, desen kaplamayı kaldırdıktan sonra içe doğru şey normal gölge burada çıkmış oldu. Tamam dedik. Evet, bu şekilde gölgeye ata şey e, logoya atabiliyoruz. Şuraya basıp bakın şuraya basılı olması bunu oynatabilmeniz için. Yoksa başka bir yere bastığınız zaman bunu oynatamıyorsunuz. Şöyle başka bir araç elde olduğu için oynatma aracımız bu. Şöyle köşeye alıyoruz. Silmek istersek basit zaten şuradan silebiliyoruz. Silelim, sildik. Sileceğim mi diyor. Evet, sileceğim dedim, sildik. Ha, bu gibi durumlarda kontrol Z'ye basarsak geri geliyor aynı şey. Kontrol Alt Z'ye basarsak bir önceki çalışma daha geri geliyor. Onu da söyleyelim. Evet. Evet. Şuradan tıkladık şuraya. Evet kardeşim. Bu bu şekilde fotoğrafa logo ekleyebiliyoruz. Ve dediğimiz gibi fotoğrafı da istediğimiz şekilde kaydederken istediğimiz şekilde kaydedebiliyoruz. Fotoğrafa gelelim tekrar. Fotoğrafı kontrol T ile tutup kontrol, tabi bunu tutamıyoruz. Niye? Bu şey e, en dip katman. Biz bunu şu şekilde yapabiliyoruz. Katmanı çoğalt dedim. Bir tane daha açtım aynısını. Şunu gözü kapattığımız zaman bununla bizim işimiz olmuyor. Şu, gelelim şuna. Evet, tutuluyor bu. Kontrol T'ye bastık. İstediğimiz gibi oynayabiliriz. Mesela işte şöyle yapabiliriz. Ne bileyim. İşte atıyorum şöyle bir resim koyduk. Kontrol T'ye bastıktan sonra şöyle şuraya ekledik. Enter'a bastık. Bir tane daha resim seçelim. Şöyle yapalım. Şunu alalım. Şunun üzerine kaydıralım. Attık mesela. Yine mesela Shift'e basarsak resmin orijinal boyutu bozulmaz. Evet, şuraya yapıştırdık. Bu sefer Shift'i kaldırdım elimi. Bak oynayabiliyorum artık. Şuradan da evet Shift'i kaldırdım elimi. Şu şekilde oynayabiliyorum mesela. Böyle iki tane resmi yan yana getirdik. Evet, alta bir tane daha başka bir resim atalım bakalım. Ne atalım?
Mesela şunu atalım alta da. Evet, alta da bunu atacağız. Ne yaptık? Şöyle tuttuk şurasından. Bunu da aşağıya çektik. Şunu şu köşeye, bunu da diğer köşeye yasladık ve enter tuşuna bastık. Oldu, bitti. Evet, şey burada. Ee, logomuz. Bunların hangisini görünmemesini istiyorsak şuradan kapatıp açabiliyoruz. Evet. Bunların üzerine bir şey de koyabiliyoruz. Logomuz burada. Eğer neyi hareket ettirmek istiyorsak ona buradan tıklamak zorundayız. Mesela logoya tıklamak için buna bastık mesela. Evet, şunu tıkla zaten. Şu logoyu oynatmak için böyle yaptık. Eğer bunun alttaki resmi oynatmak istersem buna tıklarım. Yani resim burada ya. Buraya tıklarım ve oynatırım. Bunların üzerinde eğer bir şey yapmak istersem, bak bunlar rasterleşmemiş olduğunu gösteriyor. Mesela herhangi bir işlem yapmak istersem şöyle. Mesela diyelim buraya seçip delete dedim. Diyor ki akıllı nesne doğrudan düzeltme olmadığı için isteğiniz tanımlanamadı. Ha, bunu yapması için seçip delete sileceğim ya. Bu, e, izin vermiyor. Rasterleştirmem lazım. Sağ tık yaptım. Katmanı rasterleştir dedim. Şimdi işte seçtiğim yeri delete dediğim zaman silecektir. Evet, bu bu kadar. Ee, gördüğün gibi kolay, yani zor bir şey yok. Ee, bu fotoğraflar işte bu hale getirebiliyor. Ha, bir şey daha göstereyim mesela. Fotoğrafların renkleri hoşunuza gitmiyorsa ne yaparsınız? O da basit. Mesela kontrol M'ye basarsınız. Mesela bu şu alttaki resim seçili. M'ye basarsınız. Buradan rengiyle oynayabilirsiniz rahat bir şekilde. Böyle istediğiniz rengi verebilirsiniz. Çok kolay, gördüğün gibi işte basit. İstediğin gibi yapabilirsin. Ya da dersin ki bana otomatik yap. Şuraya bastığın zaman otomatik şekilde düzeltir. Ya da şuradan özel özel işte istediğiniz şeye girebilirsiniz. Bu kadar basit. Evet. Evet, bu kadar. Ee, bunların dışlarına gölge atmayı görmüştük. Ee, yani içine dışına her şeyini işte gölge atabiliyoruz. Bu kadar diyelim bu çalışma. Kolay gelsin tekrar.